Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada bulunmak gerçekten büyük bir keyif. Hani derler ya, insanların mekanları yaptıkları işi yansıtır. İşte bu güzel mekanda gerçekten yaptığınız işin ne kadar keyifle yaptığınızı ve bizlere nasıl güzel hizmet verme çabanızı yansıtıyor. Bu anlamda iyi ki varsınız diyorum tabii.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Buradayız çünkü muhteşem bir işe imza atmış durumdasınız. Yıllara varan keyifli bir geçmişin şu an konuklarla buluşması aslında hizmet işi yapıyorsunuz ve değerli konuklarınızı şifa dağıtıyorsunuz bir nebze. Anlatalım mı ne yapıyoruz, hangi hizmetleri veriyoruz?
Anlatalım valla, insanların bir şekilde ruhlarına dokunmaya çalışıyoruz. Ne kadar dokunuyoruz, onlar ne kadar müsaade ederse o kadar dokunuyoruz. Bir sürü çalışma yapıyoruz. Bu çalışmaların neler olduğunu tam olarak izah etmek mümkün değil. Kimi enerjisel çalışmalar, kimi teknik çalışmalar. Ama dediğim gibi kiminin ruhuna, kiminin fiziksel bedenine bir şekilde dokunmaya çalışıyoruz. Bunun adına da bütünsel bir sağlıklı bir şey verdiğimiz için şifalanma diyoruz. Yani tüm bedenleri bir anda şifalandırdığımız için insanlar güzel dönüşler yapıyorlar. Biz de onlardan keyif alıyoruz.
Süpersiniz. İyileştirici güçlerin adresi MAM diyoruz o zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Burada biraz daha açmanızı isteyeceğim konuklarım adına. Çünkü şu anda sizi izliyorlar ve bu güçlerin neler olduğunu, hangi yaş grubuna hizmet verdiğinizi, randevulu mu çalışıyorsunuz gibi gibi soruların cevaplarını alalım.
Şimdi şöyle bir yanılgıya düşmeyelim. Hani MAM iyileştirici güçler olabilir ama benim herhangi bir özel gücüm yok. Yani sadece şöyle bir özelliğim var. Yaradan bu yola bizi koymuş. Bir şekilde biz de öğretilerimizle beraber, aldığımız eğitimlerle beraber insanlara dokunmaya çalışıyoruz. Yaş kısıtlaması diye bir şey söz konusu yok. Yani biz ana rahmindeki bebekten, efendime söyleyeyim 70-80 yaşına kadar gelmiş insanlara bir şekilde dokunabileceğimiz noktalar var, dokunabileceğimiz sistemler var. Şimdi kimi insanların geçmiş yaşamlarından getirdiği bir takım problemler vardır ki bunları genellikle karmik çalışmalarla şifalandırmaya çalışırız. Bir de kişinin şimdiki yaşadığı zamanda atalarından getirdiği miraslar vardır. Bu mirasları da aile dizimi dediğimiz alan çalışmalarıyla bir şekilde şifalandırmaya çalışırız. Ayrıyeten kişinin eğer bilincinde ve bugüne kadar satın almış olduğu problemlerle ilgili yaşadığı sıkıntılar varsa bunları da özellikle Access dediğimiz teknikle şifalandırmaya çalışıyoruz.
Burada peki ne gibi sorunlarla geliyor konuklar?
Aklınıza gelen her türlü sorunla gelir. Maddi sorunla gelir, özellikle partner konusunda sorunla gelir.
Örnekleyebilir miyiz?
Çocukluğunda yaşadığı bir travmadan dolayı gelebilir, yaşadığı fobiler olabilir, korkular olabilir, tacizler olabilir, tecavüzler olabilir, çocuk kayıpları olabilir, eş kaybı olabilir.
Fobiler olabilir.
Yani aklınıza gelebilecek her türlü şey olabilir. Bunun spesifik bir şeyi yoktur. Yani biz işte atıyorum şu konuya bakıyoruz ya da biz bu konuya bakıyoruz gibi. Kişinin çünkü o kadar detaylıdır ki bu, yani röportajlara sığmaz. Kişinin herhangi bir korkusunun altında yatan gerçek sebebi bulduğunuz zaman şaşırıp kalırsınız. Dolayısıyla kişi herhangi bir alerjik problemle de gelebilir, herhangi bir korkuyla da gelebilir. Ondan sonra ya da bir para sorunuyla gelebilir. İşte bunların detaylarına inip oralarda bir şekilde şifalandırma, o enerjiyi açığa çıkarma, yüzleşme gibi olayları ortaya çıkardığımız zaman kişinin hayatında da bir takım rahatlamalar evet yaşanıyor.
Olumlu dönüşler oluyor. Burada kısaca özetleyecek olursak gelen konukların sorunları belirleniyor. Randevu usulü çalışıyoruz. Belirli bir randevu saatinde geliyorlar.
Evet.
Sohbetler ediyoruz. Sonrasında sorun belirleniyor ve ona göre uygulamalarla kişi mutlu gülümsemelerle buradan ayrılmış seyir kalıyor gibi.
Aynen öyle. Hep öyle diyoruz. Ya sarılırlar, Allah razı olsun abla derler. Ya hocam çok teşekkürler derler. Biz kahvemizi içip sohbetimizi yapmadan kimseyi öyle birebir buyurun geldiniz, hadi işiniz bitti, 15 dakikanız, yarım saatiniz ya da bir saatiniz doldu diye gidip gönderemeyiz. Biz önce bir oturur karşılıklı konuşuruz, sohbet ederiz. Onun güvenini sağlarız, onunla empati kurarız. Zaten o enerjisel alan içinde belli olur. Giderken de gülerek gider. O zaman da döner deriz ki ne mutlu bize ve teşekkür ederiz ki sisteme böyle bir şey vesile olduğumuz için.
Süpersiniz. Burada o zaman bir anlamda içimize attığımız korkular, içimizde yaşattığımız gereksiz endişeler, panikler, panik ataklar gibi gibi her türlü çözüm bulunabiliyor.
Evet.
Yeter ki adres doğru bilinsin,
Adres doğru olsun bir, kişi şifaya açık olsun iki. Kişi bir şey yapılmasını istemezse inanmaktan ziyade gerçekten kendini şifalandırmaya niyetli olması lazım.
inanması gerekiyor.
Bazı insanlar gelir, konuşuruz ederiz ve söyleriz şöyle, yani siz lütfen bir daha gelmeyin. Çünkü şifaya açık değildir. Onu sekonder avantaj olarak kullanıyordur. Kendine orada güvenli ve rahat bir alan yaratmıştır. Dolayısıyla kim ne yaparsa yapsın şifalanma süreci uzayacaktır. Onun için kendisine bu farkındalığı hatırlatırız.
Bir müddet sonra ya gelir, ya bir başka yol bulur, ya bir başka bir yer bulur. Ama önemli olan kişinin şifaya açık olmasıdır.
Son bir soru geliyor.
Buyurun.
Tüm Türkiye adına geliyor bu soru. Çünkü her işin olduğu gibi maalesef sizler gibi değerli konuklarımızın da bir merdiven altı diye tabir edeceği bölümleri var. Ve hocam yani bizler böyle gerçek şifa dostlarını diyeceğim sizler için.
Maalesef. Sağ olun.
Ayırt edebilmek adına nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Ya bu çok her zaman söylüyorum, her seferinde de söylüyorum. Gerek internette yapılan çalışmalarda, işte uzaktan şifa gönderimleri, uzaktan bilmem neler, efendime söyleyeyim ya da internette bulduğunuz herkesin kucağına atlamayın. Ne olur bizleri test edin, bizleri araştırın. İçinize gerçekten yatarsa, yani ben bugün buraya ne diye çıkıyorum? MAM İyileştirici Güçler diye çıkıyorum. Yani bunu çıktığıma göre benim bir sürü bir background'um vardır. Benimle çalışan insanları araştırın, benim ne yaptığımı araştırın. Öyle her şeyi lütfen yani araştırın ya. Bir elbise alırken bile 50 tane mağaza geziyoruz. Böyle bir işi yaparken de ne olur bizi araştırın. İçinize sinerse bize gelin. Her sektörde olduğu gibi bizde de dediğiniz gibi maalesef merdiven altı durumlar söz konusu olabiliyor. Orası kanayan bir yara. <laughs> Bence oraya hiç dokunmayın diyorum.
Süpersiniz. Burada hizmet almasanız bile gelerek yani sizleri ziyaret etmeliyiz bu güzel cümlelerden bunu anlıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani burası her zaman açık. Ne olur gelin, kahve için, sohbet edin. İçinize bir şeyler sinerse, yapabileceğimiz bir şey varsa beraber yapalım. Yoksa ne güzel, bir kahvenin bile 40 yıl hatırı var yani. Ben MAM İyileştirici Güçler'de bir kahve içtim gittim diyebilirsiniz. Ne güzel bir şey bizim için.
Süpersiniz. Ben gerçekten yürekten teşekkür ediyorum Türkiye adına.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir keyfi mutlulukla bizlerle buluşturma çabanız için. Diliyorum ki bu keyif gelecek nice yıllar boyu gülen yüzünüzle birlikte bizlerle olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun. Teşekkür ederim.